Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi sizlere inverter motor sürücüsü hakkında bilgi vereceğim. Bu elimizdeki seri Delta Vfd E serisi. <clears throat> Bu tarz inverterler endüstride kullanan motorlarımızın yön, hız, akım ve tork kontrolünü sağlar arkadaşlar. Şimdi bu 3 fazlı bir sürücümüz olduğu için buradan RST'den 380 voltumuzu yaptık. Aşağıdan da U ve W'den de motorumuzun bağlantılarını yaptık. Bu 7.5 kW'lık bir sürücü. Elimde 2.2 kW'lık bir motor vardı. Onu bağladım. <clears throat> Test amaçlı olduğu için <clears throat> bu şekilde bir motoru bağladım. Şimdi enerjimizi vererek cihazımızı açalım. Arkadaşlar öncelikle deneme amaçlı yapacağımız için öncelikle ben buradaki öndeki ön paneldeki terminalden start, stop ve hız bilgimi aktif edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sürücümüzün birinci ana frekans komut kaynağı dediği buradan yani frekansımızı hangi modda ayarlayacağımızı gösterir arkadaşlar. 02.00'dan 0 yaparsak dijital üstündeki yukarı aşağı tuşlarıyla, 1 yaparsak 0-10 volttan, 2 yaparsak 4-20 miliamperden, 3'ten RS485 haberleşme üzerinden 4 dijital keypad potansiyometre. Ben 4 yapacağım bunu arkadaşlar. Enter. 2 çift 0 4 yaptığım zaman arkadaşlar buradaki potansiyometreyi aktif etmiş oluyorum. Enter. <clears throat> Sonra arkadaşlar 02.01'den de birinci çalışma komutu kaynağı 0 dijital keypad, harici terminaller, harici terminaller 3 RS485 üzerinden, 4 RS85 üzerinden. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu dijital keypad'den start stop yapacağım için onu da 0 yapıyorum. Enter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda buradan artık start ve stop yapabilirim. Frekansımı da buradan <clears throat> potansiyometremin durumuna göre 50 Hz'e kadar çıkartabiliyorum. Evet arkadaşlar, start verdim. Run ışığım yandı.
Stop'u aldım. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben stop'u aldıktan sonra 50 Hz'den yaklaşık 10 saniye içinde durdu. Bu inverterle motorumuzun kalkış rampasını ve duruş rampasını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz arkadaşlar. Onu da şuradaki parametreden yapabiliriz. 01.09'dan hızlama zamanı 1 ve yavaşlama zamanı 01.10'daki bir parametremiz var arkadaşlar. Buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Enter. 9 9 kalkış rampamız 10 saniyeymiş. Ben bunu 8 saniye yaptığım zaman arkadaşlar 10'da duruş rampası, stop'u aldığım zaman kaç saniyede durmasını, pardon, 10 10'da 6 saniyede durmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda benim sıfırdan 50 Hz'e çıkabilmesi için arkadaşlar 8 saniyede çıkacak. 0 ile 50 arasını start verdiğim zaman 50 saniyede, şayet olur da 20 saniye 25 saniye yaparsam arkadaşlar <clears throat> pardon 25 Hz yaparsam 25 Hz'de de 4 saniyede kalkacaktır. Şu şekilde. 25 Hz'e 4 saniyede stop'u aldım. Tekrar 50'ye aldım. 50 Hz arkadaşlar yavaş yavaş gördüğünüz gibi 8 saniyede bir kalkış rampasıyla kalktı. Stop'u aldım arkadaşlar. Stop'u da 6 saniyede durdu arkadaşlar. Arkadaşlar start ve stop'u ve keypad üzerindeki potansiyometre ile motorumuzu çalıştırdık. Şimdi harici terminallerden <clears throat> start ve stop işlemimizi ve harici terminalden de potansiyometremizi bağlayarak motorumuzu buradan uzaktan çalıştırmaya hazır duruma getirelim. Bağlantı şemasında gösterdiği gibi arkadaşlar DCM'den MI1'e start verdiğim zaman ileri, MI2'ye verdiğim zaman geri modda çalışacaktır arkadaşlar. Potansiyometremi de şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. 5K'lık bir potansiyometre bağlıyorum. 10 voltumu potansiyometremin bir ucuna, ACM'den de potansiyometremin diğer ucuna, potansiyometreden gelen ortak ucumu da A ve I'ye bağlıyorum. Bu şekilde bağlantı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağımı açıyorum.
DCM'den harici terminalden şu anda DCM bağlantısından çıkışından AC stop'uma bağlantı yaptım. AC stop'tan çıkıyorum şu anda. AC stop'tan çıktım. Şöyle ileri ve geri. Bunun kalıcısı varsa kalıcısına bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İleri ve geri için bu şekilde anahtar ayarladım. Kalıcı. AC stop'tan çıktım. Buraya girdim. Siz isterseniz arada AC stop kullanmayabilirsiniz. Ama elektrik devrelerinde emniyet için AC stopu her zaman kullanmalıyız arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan da MI1 ve MI2'ye bağlantılarımı yapacağım arkadaşlar. Evet, harici terminalde MI1'den buraya, MI2'den buraya. Arada şu şekilde AC stopum var. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi arkadaşlar parametrik olarak yani şu anda bizde start stopumuz ve potansiyometremiz burada aktif. Onları harici terminal alacağım. Şimdi potansiyometremi de bağlantısını gösterelim arkadaşlar. Elimde 5K'lık bir potansiyometre var. Buradan 10 volta bunu bağlayacağım. ACM'yi bunu bağlayacağım. AVI'yi da bu ucunu bağlayacağım arkadaşlar. Bağlantımı yapayım arkadaşlar ben. Bu şekilde bağlantımı yaptım arkadaşlar. Şimdi parametrik olarak ayarlarımızı dijital keypad'den harici terminal kısmını alalım.
Arkadaşlar 0.2 çift sıfırdan birinci ana frekans kaynağı komutumuz biz 4 yapmıştık. 4 yapmıştık arkadaşlar. Onu ben şu anda 0.10 voltu potansiyometremi bağladığım için bu parametremi 1 yapacağım. 0.2.01 birinci çalışma komutu kaynağımı da dijital keypad yapmıştım. Onu da arkadaşlar 1 yapacağım arkadaşlar. Ve böylelikle start ve stop'um harici terminale geçmiş olacak. Ve potansiyometre hız bilgisini de buradaki harici terminalden 0.10 volt'tan frekans bilgimi alacağım arkadaşlar. Enter 2. Onu arkadaşlar 1 yapıyorum. Potansiyometremi buradan 0.10 volt aldım. Potansiyometremi. Buradakini de arkadaşlar onu da 1 yapıyorum. Enter. Ana ekrana geldim arkadaşlar. Şu anda potansiyometremi şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızımı artık istediğim uzak bir noktadan çalıştırabilirim. Şu anda buradan herhangi bir şey olmayacaktır. Çünkü buraya aldık. Start ve stop'umu da harici terminal aldık arkadaşlar. Şu anda 50 Hz'de. Şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar. Şöyle. Bağlantıları zaten yapmıştık. Start verdim. Şu anda aktif olmadı. Çünkü büyük ihtimal bağlantılarımı kontrol edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çünkü start verdiğim zaman almayabilir. <clears throat> Şurada bir bizim dip switch'imiz var. NPN ya da PNP modda mı çalışması gerekiyor? Şu anda buradaki benim PNP tarafını almışım. DCM'den MI1'lere eksi bir sinyal gönderdiğim için burasını ben PNP almak zorundayım. NPN noktasını almak zorundayım. Çünkü DCM'den sinyal gönderiyorum. Şayet ben buraya PNP alırsam DCM'den değil de artı 24 volt yazıyor burada. Artı 24 voltu aldığım zaman buradaki dip switch'imi PNP olarak bırakmam gerekiyor. Demin de öyleydi. Şu anda acil stop'um basılı. Herhangi start almayacak. Acil stopumu açtım. Startımı verdim.
Acil stop'a bastım. Durdu. Acil stop'u kaldırdım. Tekrar start aldı. Şu anda geri yönde çalışıyor. Diğer yönü aldım. Durdurdum. Tekrar start verdim. Hızımı buradan düşürebilirim arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Tekrar 50 Hz alıyorum. Evet arkadaşlar, siz de bağlantınızı bu şekilde harici terminal alarak motorunuzu ileri ve geri yönde çalıştırabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda burada ekranda maksimum motorun ben 50 Hz'e çıkartmışım. 50 Hz'in üstüne çıkmıyorum. Bu sürücülerin çıkışında 0,1 Hz'den 600 Hz'e kadar bu motoru frekansını arttırabilirsiniz. Şayet bunu mekanik olarak uygunsa ve motorunuzda çıkış frekansı, çalışma frekansı uygunsa 600 Hz'e kadar çıkartabilirsiniz. Ben size denemek için şu anda bu motorun çıkışını 70 Hz'e çıkartacağım. Daha hızlı süreceğim. Motorum uygun değil ama size göstermek için bu parametreyi de göstermiş olayım arkadaşlar. Buradaki 01 0 maksimum çıkış frekansımız 50 Hz, 600 Hz'e kadar çıkartabiliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde enter. Ben bunu 70 Hz yapacağım arkadaşlar. 71 olsun. Gördüğünüz gibi direkt ekrandan 71 Hz'e çıktı. Tabi bunu sizin motorunuzun uygun olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu potansiyometremde ben sağa doğru <clears throat> yaptığım zaman kısıyor. Sola doğru yaptığım zaman artma yapıyor. Siz bunun artı ve eksisini değiştirerek yönünü de değiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu şu şekilde kapattım. Buradan tekrar startımı verdim. Frekansımı arkadaşlar şuradan modaya basarak H'den şu anki motora giden frekansı görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar modeden akımları görebiliriz. Giden voltaja görebiliriz. Motor şu anda 55 volt gidiyor arkadaşlar.
Şu an 71 Hz. Motor şu anda 71 Hz uygulanıyor. Akım da 0.5'e düştü. Arkadaşlar hız arttıkça motorun torku düştüğü için akım da düşer arkadaşlar. Yani çok hızlandığınız zaman güçten kaybedersiniz. Stop aldım arkadaşlar. 6 saniye içinde duracaktı. Duruş rampamız o şekilde ayarlıydı. <clears throat> Arkadaşlar bir de kısaca bahsedecek olursam buradaki de RA, RB, RC buradaki bir çıkış rölemiz var. Bunu hata anında programlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani <clears throat> motor arızaya geçti, aşırı akım çekti. Bu şekilde hatalardan dolayı buradaki sürücü çıkış rölemizi istediğimiz gibi parametresini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Onu da gösterelim size. Arkadaşlar 03.00 çok fonksiyonlu çıkış rölesi RA1, RB1, RC1. Bu parametre 0 yaparsam fonksiyon yok. 1 yaparsam AC sürücü run'a geçtiği zaman çıkış verir. 2 yaparsam ana frekansa ulaştığı zaman, 3'te 0 hızdayken çıkış verir. 4'te aşırı torkta verir. Size hata bildirimde verir. Siz bunu hangi modda çıkış vermesini istiyorsa buradaki parametrelere bakarak yapabilirsiniz. Mesela ben bunu 1 yapacağım. Sürücüm benim run'a geçtiği zaman röle çıkışım direkt aktif olacak arkadaşlar. Hadi yapalım. Enter. 3'e geliyorum. İçine giriyorum. Şu anda 2'ye ayarlıyım arkadaşlar. Ben bunu 1 yaptım. Ana ekrana geldim. Hızımı 0 yaptım arkadaşlar. Evet. 1 AC sürücü run'a geçtiği zaman. Evet arkadaşlar, şu şekilde tekrar bakalım arkadaşlar. Şu anda sürücüm ben run'a geçirdim arkadaşlar. Çıkış rölüm aktif olması gerekiyor. Ölçü aletiyle bakalım. Tuş şöyle. Arkadaşlar RC benim ortak ucum, RA da benim normalde açık ucum. Şu anda Şuradaki arkadaşlar civataları sıkalım. Çünkü tam sıkılmadığı zaman voltajı veya da sinyali geçirmiyor. Şu anda evet, gördüğünüz gibi acil stop'a basıyorum şu anda arkadaşlar. Acil stop'tan kaldırıyorum. Yani ben oradaki parametremi sürücüm direkt run'a geçtiği zaman çıkış vermesini istedim arkadaşlar. Siz de oradaki parametreyi istediğiniz gibi yaparak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar basitçe yani şöyle toparlayacak olursak dijital keypad'den start stop potansiyometresini, hız bilgisini nasıl yapılacağını gösterdim. Harici terminallerden MI1'lerden ileri ve geri yönde çalıştırdık. Buradaki 10 volt 10 volt AVI'dan ve ACM'den potansiyometremizi bu şekilde bağlayarak arkadaşlar harici terminallerden potansiyometremizin <clears throat> potansiyometreden motorumuzun hızını ayarladık arkadaşlar. Kalkış ve duruş rampasını istediğiniz gibi siz nasıl olması gerekiyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Frekansımızı 50 Hz'den 60-70 Hz'lere çıkartabilirsiniz ya da siz frekansınızın maksimum 40 Hz olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Maksimumunu 40 Hz'de de çekebilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.